Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bardak altlığı yapıyorum. Jüt iple kenarına da küçük pullar koydum. Ben bir büyük pullu bir de küçük pullu çalıştım. Bir videomda bunu tarif edeceğim. Bir başka videomda da bu büyük pullu tarif edeceğim. Hasır ip dediğimiz jüt iple bu şekilde bunu ördüm. Pullarını da göstereyim. Pullarını da patik pulu da diyorlar. Yani ben o şekilde satın aldım. Böyle pullar küçük ama tığ girebilsin diye delikleri büyük büyük. Bu şekilde pulları büyük delikli, yani patik pulu diye satılıyor. O şekilde de sorabilirsiniz. Gördüğünüzde de kendiniz de anlarsınız zaten. Bu şekilde renk renk aldım ben. Bunları isterseniz böyle kahve sunumlarında yanına da yapabilirsiniz. Bu şekilde bunun da üstüne su bardağı koyarak sunumlar hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde ben göstermek istiyorum. Morunu da şu şekilde. Buna da su bardağı koyup farklı sunumlar yapabilirsiniz. Su bardakları altında kullanılabilir. Ben bir de kızımın yaptığı, kızımın ördüklerini de göstermek istiyorum. Tabii bunları hem yaptı hem kullandı. Biraz da lekeleri var ama ben size böyle fikir olsun diye göstermek istiyorum. Bunu yumurta, yani tavaya kırılmış yumurta gibi düşünün. O şekilde bir model. Bunda bayağı bir emek ve zahmet var, detay var. Pembe panter, gözleri, kaşlarını kenarlarına ayrıyeten gitti. Buraya da kahvesi dökülmüş, yaptığını kullandığı, emeğini kullandığı. Bir de bu çizgi film karakteri Doremon. Yabancı tabii söyleyemiyorum biraz. Bunu çocuklarım küçükken izlerken ben de çok severek izliyordum. Bayılıyorum yani bu çizgi filme. Böyle arkasına keçe de yapıştırdı. Pembe Panter'in de arkasına keçe yapıştırdı. Yani bu detayları dikerken, parça parça dikerken arkalarında ipler gözüküyor. Hem onu kapatsın hem tok da dursun. Yani koyarken böyle bir zemine keçe yapıştırmak mantıklı oldu. Bu şekilde hem yaptı hem kullandı. Bu da gayet yapımı da kolay. Buraya aslında gözler de yapıştırılabilirdi.
Bunlar göz zaten.
Gözleri mi? Evet, bunlar gözleri. <laughs> Ben bir an kulakları zannettim. Bu da kurbağa. Yeşil iple trabzanı yuvarlak öre öre ilerledi. Hatta şöyle bir tane ben de koyayım. Bu şekilde size de fikir olsun. Kızımın da 13-14 yaşında ördüğü bardak altlıkları da göstermiş oldum. Şimdi jüt iple yaptığım bardak altlığının yapımına geçiyorum.
Şimdi modelimizin ortasına sihirli halka ile başlıyoruz. 2 zincir çekiyorum. 15 tane trabzan öreceğim. Yani birinci sıramızı 15 tane trabzandan oluşturuyoruz. Sihirli halka ile başlıyoruz. Alttaki küçük ipi çekerek iyice sıkıştırıyoruz. Yani hiç ortada minik delik kalmayacak şekilde sıkıştırıyoruz. Başladığım zincire kilitliyorum. Birinci sıramız bitmiş oluyor. 2 zincirle yukarı çıkıyoruz. İkinci sıramıza başlıyoruz. Bu sırada her ilmeğe ikişer tane trabzan örüyoruz. Yani artırmalar yapmış oluyoruz. Ve arka katlarına batarak öreceğiz. Yani ikisine birden değil, sade arka görünen katlarına batarak öreceğiz. Her bir ilmeğe de ikişer tane trabzan örerek bu sırayı tamamlayacağız.
Bu sırayı da yine başladığımız zincire kapatarak bitirmiş oluyoruz. 2 zincir çekerek yine üst sıraya başlayacağız. Yani 3. sıraya başlayacağız. 2 zincir çekiyorum. Yine arka katlarına batarak örüyorum. Yani bu modeli tamamen arka katlarına batarak örüyoruz zaten. Bu sıranın mantığı da 2 1 2 1 şeklinde ilerleyecek. Yani bir ilmeğe 2 trabzan, bir ilmeğe tek trabzan. 2 1 2 1 şeklinde bu sırayı da sonuna kadar tamamlıyoruz. Diğer üst sırada pulları öreceğiz. Sonuna kadar tamamlayalım. Sonunda bir trabzan örüyorum. Yani 2 1 2 1 ilerleyen sıranın sonunda tek trabzan örüp yine zincire kapatıyoruz. Kilitliyorum buradan. Şimdi artık pulu öreceğimiz sıraya başlayacağız. Tığı çıkartıyorum. Pula takıyorum. Bir tane pul takıyorum yani tığa. İpi geçiriyorum. Pulun içinden geçiriyorum. Hemen yanındaki ilmeğe sık iğne ile kilitliyorum. Tekrar tığı çıkartıyorum. Pula takıyorum. İlmeği, ipi pulun içinden geçiriyorum. Hemen yanındaki ilmeğin içine sık iğne ile kilitliyorum. Yani hiçbir ilmek atlamıyoruz. Her birini sık iğne ile pulu geçirmiş oluyorum yani. <clears throat> Arda arda bu şekilde zincir gibi görünüyor. Pullu sırayı da bu şekilde örüyoruz. Sonuna kadar tamamlıyoruz.
Bu ipini de kilitliyoruz. Bu ipini de temizliyoruz. Pulları düzeltiyorum elimle. Tersinden de üzerine bir bez koyarak ütüledim. Yani diğerlerini ütülemiştim. Evet. Buna da uygun fincan ayarlayabilirsiniz. Benimki aslında çok da uymuyor. Bu koyu pembe, bu açık pembe oldu ama yanına ona uygun su bardağı alınabilir. Bu şekilde sunumluklar yapılabilir. Kahve yanlarını böyle kendi renklerinden pullu hazırlanırsa çok güzel bir görünüm olarak, görsel olarak güzel bir sunumluklar olabilir. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.